Merhaba sevgili çocuklar. Çocuk Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklamayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hep birlikte harika bir masal dünyasına yolculuk yapıyoruz. İyi seyirler. Gökyüzü sabahın ilk ışıklarıyla yavaş yavaş parlıyordu. Şehir uyanırken, uzak tepelerden gelen kara bulutlar şehri sarmaya başlamıştı. Bu sabah diğer sabahlardan farklıydı. Rüzgar bir garip esiyor, kuşlar telaşla ötüyordu. İşte tam o sırada, Eko adında cesur ve pelerinli bir köpek kulübesinden fırladı. Eko, sıradan bir köpek değildi. Süper güçlüydü, süper hızlıydı ve insanları koruma yeteneği ona doğuştan verilmişti. Pelerini rüzgarda dalgalanıyor, kuyruğu kararlılıkla sallanıyordu. Eko, şehrin üzerinden süzülürken ilk tehlikeyi fark etti. Şehir merkezindeki gökdelenlerden birinin elektrik sistemi arızalanmış ve içerisi yoğun dumanla doluydu. İnsanlar panik içindeydi. Bazıları pencerelere yaslanmış, yardım bekliyordu. Eko, pelerini dalgalanırken gökyüzünde süzülerek binanın çatısına indi. Süper görüşü sayesinde mahsur kalan insanları birer birer fark etti. Havlayarak onları cesaretlendirdi. Derin nefesler aldırdı ve içeri girdi. Duman arasında süper burnunu kullanarak ilk kurtaracağı kişiyi buldu. Onu güvenle dışarı çıkardı. Ardından diğerlerini tek tek çıkarmaya başladı. Her kurtardığı insan ona minnetle bakıyor. Eko ise sadece kuyruğunu sallıyordu. Olaydan kısa süre sonra, şehrin farklı noktalarındaki tehlikeleri hissetmeye başladı. Parkta çocuklar, büyük bir gölden taşan su nedeniyle sıkışmıştı. Eko süper hızla parka koştu. Pelerini rüzgarda dalgalanıyor, gözleri cesaretle parlıyordu. Göldeki taşkını durduracak taşları süper güçle yerleştirdi. Ardından kaygan ağaç köprülerden çocukları güvenle geçirdi. Çocuklar ona hayranlıkla bakıyor. Anneleri gözyaşlarını tutamıyordu. Eko, onları güvenle geçirirken kuyruk sallayarak onlara cesaret verdi. Gün ilerledikçe şehirde başka tehlikeler de ortaya çıktı. Eski bir köprü, sel nedeniyle yıkılmak üzereydi ve üzerinde birçok insan sıkışmıştı. Eko köprünün yanına geldiğinde pelerini rüzgarda dalgalanıyor. Gözleri kararlılıkla parlıyordu. Süper gücüyle köprüyü destekleyen büyük taşları tek tek yerleştirdi. İnsanları güvenli alanlara yönlendirdi. Ardından geçici bir köprü oluşturarak herkesi sağ salim karşıya geçirdi. Köprüden geçen insanlar minnetle Eko'ya bakıyordu. Ama Eko her zaman olduğu gibi sessiz ve mütevazıydı.
Çünkü o kahramanlığını göstermek için değil, insanları korumak için vardı. Akşam yaklaşırken Eko, şehrin kenarındaki ormanda çıkan yangını fark etti. Alevler hızla yayılıyordu ve insanlar kaçmakta zorlanıyordu. Eko, peleriniyle havada süzülerek yangının üzerine indi. Süper burnunu kullanarak ormanda mahsur kalan insanları buldu ve birer birer güvenli bölgelere yönlendirdi. Eko, yanan dalların arasından geçerken birkaç tüyü biraz yanmıştı ama gözlerinde cesaret ve kararlılık ışıldıyordu. İnsanlar, Eko'nun süper güçlerini ve cesaretini hayranlıkla izliyor. Bazıları gözyaşlarını tutamıyordu. Gece şehre sessizlik çöktüğünde, Eko hala tetikteydi. Gökyüzündeki yıldızlar, pelerinli kahramanı kutluyor gibiydi. Şehrin tepesine çıkıp etrafa bakarken, ufukta yeni bir tehlike sinyali gördü. Uzaktaki bir dağın tepesinde çığ tehlikesi yaklaşmaktaydı. Eko, pelerini dalgalanarak dağa doğru uçtu. Çığdan etkilenecek köylüleri uyararak onları güvenli alanlara yönlendirdi ve büyük bir kahramanlık gösterisiyle çığı durdurdu. Ertesi sabah, şehirde bir festival düzenleniyordu. Ama Eko, orada sadece izleyici olamazdı. Çünkü bir çocuk parkında dev bir ağaç devrilme tehlikesi geçiriyordu. Eko hızla oraya koştu. Pelerini rüzgarda savruluyor, gözleri kararlılıkla parlıyordu. Ağacı tek pençesiyle destekledi ve çocukları güvenle uzaklaştırdı. Eko'nun kahramanlık hikayesi, şehirde çocuklara ilham kaynağı oldu. Akşam olunca, şehir sakinleşmiş ve insanlar güven içinde evlerine dönmüştü. Eko ise şehrin tepesine çıkmış, pelerini rüzgarda dalgalanıyordu. Gökyüzündeki yıldızlar onun başarılarını adeta kutluyor. Rüzgar onun kahramanlığını taşıyordu. Eko biliyordu ki, yeni tehlikeler her zaman ortaya çıkacaktı ama o her zaman insanların yanında olacak, onları koruyacak ve cesur kalacaktı. Kulübesine döndüğünde, yorgun ama mutlu bir şekilde pelerini omuzlarında dalgalanıyordu. Uykuya dalarken rüyasında yeni maceraları görüyordu. Çünkü süper köpek Eko, sadece bir köpek değil, cesareti, sevgisi ve peleriniyle insanların her zaman yanında olacak bir kahramandı. Ve böylece maceramızın sonuna geldik. Sevgili çocuklar, Eko'nun kahramanlık dolu gününü izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere.